Huyun bassın emi küflü Raziye. Ne ettim de gene, niye küstük kız? Peşine koşmaktan döndüm tazıya, ne vaattır hasbıhalı kestik kız. Yüz verip de yılışmasan bakmazdım. Urun urun yollarına çıkmazdım. Hiç değilse bunca nazı çekmezdim. Bomboş eli koynumuza bastık kız. Korucu gelmişler sana, duymam mı? Tekerin önüne mıhı koymam mı? Yüzlerine sağartıp da saymam mı? Taş atıp da ötü yanına düştük kız. Baban yok mu? Para deyin geberir. Ele geçse horoz gibi kubarır. Belli mi olur? Seni bir kodomana verir. Düşlerinde mangır dolu yastık kız. Altın inci ne istersen diretmem. Eşeğini başkasına kuretmem. Ölürüm de hiç kimseye yar etmem. Yetti gayrı. Yetti gayrı, 4 senedir sustuk kız. Cazgır anan kirittikçe kiritir. Yalnız yatmış kuma gibi sorudur. 20 yıldır seni evde kurudur. Mıhtar gelip eylesin mi tasdik kız? Merak etme. Mal davarı satacağım. Şehirde iş bulup köyden gideceğim. Sana apartman evi tutacağım. El avuçta ne varsa yostuk kız. Ahranlar evlendi güle konarlar. Islak saçla ortalıkta dönerler. Bağrı yanık deyip beni kınarlar. Bundan kelli yarenliği kıstık kız. Bundan kelli yarenliği kıstık.